Buradan devam edeceğiz ama ben bir de Amerika Birleşik Devletleri'ne dönmek istiyorum. Çünkü orada bizim Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar bekliyor. Ali Bey'e bir soralım, Amerika'da neler konuşuluyor, neler oluyor? Ali Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hay hay, hay hay.
Merhabalar Fulya Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim Ali Bey. Şimdi aslında son durumu, Amerika'da neler konuşulduğunu bize aktarmanızı isteyeceğiz. Hem Amerikan Başkanı Donald Trump'ın hem de Pompeo'nun yapmış olduğu bazı açıklamalar vardı, bazı iddialar vardı. Bunlar hala geçerli mi? Nedir son durum oradaki?
Evet, şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde salgın tehdidi hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Zira kesinleşmiş vaka sayısı 1,5 milyonu geçti. Hayatını kaybeden Amerikalı sayısı 90 bini geçmiş durumda. Tahminimizce de 1 Haziran itibarıyla bu sayı, can kaybı 100 bini geçecek. Hala bir açıkçası tedirginlik var. Ancak bu hafta içinde 48 eyalet yarı sayılacak şekilde açılmaya başladı. Başlayacağını da duyurdu. Yani normalleşme süreci devam ediyor. Ama aynı şekilde de bilhassa Demokrat kanadından hem Başkan Trump'a hem de Cumhuriyetçi senatörlere, kongrelerine eleştiriler var. Çok acele ediyorsunuz diye. Yani koronavirüsünün aslında Amerika'yı politize ettiğini, ikiye böldüğünü söyleyebiliriz. Trump tarafı normalleşme ve ekonominin hemen rayına dönmesini istiyor. Demokrat kanadı ise insanların hayatını tehlikeye attığı için Trump yönetimini eleştiriyor. O anlamda da eyaletler arasında da çok çekişmeler var. Zaman zaman protestoları da görüyoruz. Ama net olan hala bu salgının tehdidinin devam ettiğini söyleyebilirim. Tabii Başkan Trump'ın bilim insanlarıyla, bilhassa Doktor Anthony Fauci ile de son zamanda atışmaları, aynı fikirde olmamasından dolayı da Amerikan gündemi bunu da taşımaya başladı ama Trump yönetimi net, bilim insanları ülkenin ne zaman açılacağına karar vermez, ben karar veririm diyerek şu anda ipleri kendisi almış durumda ama eleştiriler geliyor. Bunun dışında sizin de dediğiniz gibi Pompeo'nun bazı açıklamaları vardı Çin konusunda. Bilhassa Çin firması, teknoloji firması Huawei ile ilgili yeni yaptırımların olacağını açıkladı. Başkan Trump'ın zaten Çin'le ilgili son 3 haftadır sert eleştirilerini, Dünya Sağlık Örgütü'nü de hedef alarak yaptığı açıklamaları zaten biliyoruz. Çin ve Amerika arasındaki hem politik hem de ticari anlamdaki gerginliğin daha da artması bekleniyor. O anlamda bu ikili ilişkide de çok iyi sert konuşamıyorum maalesef.
Ali Bey, bir şey sorabilir miyim acaba? Amerika'da şeyi merak ediyoruz. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz normalleşme sürecinde insanlar da ikiye ayrılmış durumda. Yani normalleşip ekonomimize geri dönelim diyenler Ve hayır evimizde kalalım ve bu pandemiyi bitirelim diyenler var. Amerika'da insanlar nasıl bakıyor peki buna? Yani Amerika'daki tartışma ne insanlar arasında? Tamam, sağlıkçıları biliyoruz, politikacıları, bilim insanlarını biliyoruz ama oranın sosyal medyasında veyahut da insanlar arasında nasıl tartışmalar oluyor?
Ben de bir şey ilave edeyim. Şimdi siz az önce 1,5 milyona yakın vaka olduğunu söylediniz Sayın Çınar. Bunun yanı sıra Amerika'nın bazı bölgelerinde de plajlarda böyle o sosyal mesafe hiçe sayılarak bir yoğunluk var mesela. Bunu da ben ilave edeyim. Buyurun.
Evet, şimdi Amerika dediğim gibi ikiye bölünmüş durumda. İnsanlarda da bir kesim işime dönmek istiyorum diyen var. Diğer bir kesimde evde kalmaya devam edelim diyen bir kesim var. Zira New York şehri 13 Haziran'a kadar evde kal kuralına devam edeceğini açıkladı. Washington, Amerika'nın başkenti de 8 Haziran'a kadar uzattığını açıkladı. Yani bazı metropolitan şehirlerde valiler ve belediye başkanları bu kararlarından vazgeçmiyorlar. Genel olarak protestolar cumhuriyetçi kesimde, yani Trump'a yakın olan kesimde ne olursa olsun biz artık işimize dönelim diyenler var. Yani burada da halkın ikiye bölündüğünü net şekilde söyleyebiliriz. Ama tabii Demokrat Parti şunu da yapıyor. Genelde fazla irdelenmiyor ama ekonomi zaten şu anda kötü. 36 milyon işsiz var son 2 ayda. 14.7 işsizlik oranı var. Ekonomik veriler kötü. Tabii ekonomik veriler ne kadar kötü olursa Başkan Trump'ın seçimi kazanması zor. Demokratlar için lehte bir konu. Tabii evde kalarak iş yerlerinin kapatılması, ekonominin hala rayında olmaması demokratların işine yarıyor. Yani bunu politize edenler de olduğunu söyleyebilirim ama genel olarak halkın ikiye bölündüğünü net şekilde görüyorum. Fulya Hanım'ın da bahsettiği, evet.
Peki çok özür dilerim, bölmüş gibi olacağım da. Peki birçok şirketten şey açıklaması geliyor. Yani evden çalışma. Mesela Twitter bir açıklama yaptı.
Evet.
Evet, yani bazı Amerikan firmalarının büyük olmasından dolayı evlerinden çalışmaya devam edecekler. Hatta bazı kurumlar yıl sonuna kadar evden çalışın, ofise gelmeyin dediklerini görüyoruz. Ama küçük işletme, restoranlar olmak üzere hakikaten küçük ve orta işletli firmalar çok can çekişiyorlar. Üstü üstüne iflaslar duyurulmaya başlandı son bir aydır. O nedenle panik havası var. Bilhassa işsizlik başvurularının artması ve işsizlik oranının %20'ye varması planlanıyor Haziran başı itibarıyla. O anlamda bir panik havası var. Başkan Trump da şunu söylüyor. İnsanlar bunalıma girmeye başladı. İlaç kullanıyorlar. Moralleri çok bozuk. Yani bir şekilde ölenler de var. İntiharlar da arttığını söyleyerek normale dönelim diyor. Yani burada büyük firmalara fazla belki dokunmadı ama küçük ve orta işletmelerde hakikaten ciddi sıkıntılar var. Fulya Hanım'ın dediğine eklemek gerekirse İnsanlar evet havaların da ısınmasıyla sosyal mesafe kurallarına uymadığını, maske takmadığını görüyoruz.
Evet.
Bilhassa sahillerin hakikaten insan akımına uğradığını görüyoruz. Bu sabah New York Belediye Başkanı sahilleri kapatacaklarını, uymayanlara da para cezası uygulayacakları ilgili sert açıklamalarda bulundu ama tabii bazı eyaletlerde gevşemeden dolayı bu kurallara uymayan da çok insan olduğunu belirtmekte fayda var.
Evet, çok kısa böyle bir iki cümleyle de şunu sormak isteyeceğim size. Çünkü araya gideceğiz. Sağlık sistemi de çok tartışılıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Hastanelerin yetersiz kaldığını görmüştük. Onunla ilgili son durum ne?
Evet, ilk başta koronavirüsünün başlamasıyla beraber sağlık sisteminin ne kadar kötü olduğunu, iflas etmese de zor durumda olduğunu gördük. Bilhassa malzeme konusunda, ama son 2 haftadır hatta Türkiye'den de 2 tane askeri uçak tıbbi malzemeler getirmişti ve belirli eyaletlere verildi, yayıldı. O anlamda şu anda tıbbi malzeme sıkıntısı yok ama hala 27 milyon sigortasız insanın olduğunu ve tıbbi olarak tedavi olamadıklarını da belirtmekte fayda var. Yani sağlık sisteminde ciddi revize edilmesi gereken aksaklıklar var. Bunu da Başkan Trump tekrar seçilirsem düzelteceğim diyor ama her gelen başkan kendi döneminde bu sağlık sistemiyle oynadığı için pek de çok iyimser olduğumuzu söyleyemem.
Peki.
Ve Obama'nın şeylerini yapmış olduklarını geri alan Trump değil miydi orada?
Peki Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Sayın Yılancıoğlu, bir araya gitmem gerekiyor.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Dönüşte konuşacağız. Şimdi bir reklam arasına gidiyoruz.